Merhaba arkadaşlar, hemen sonraki bölüme geçtim. Ne, ne çabuk geçtim değil mi?
The team is en route to rendezvous with an evacuation boat, Stingray.
Ama görürüz.
The boat will take them to a location where they believe our
Şimdiki sonraki bölüme geçtik. Evet.
Alpha nine, this is Mother two. Come in. Stingray is moving. E T A five minutes. We need you to clear the area marked on your G P S. Over.
Got that, Mother Two. On our way. Follow me. Keep up and stay low. Engage only if necessary.
Silahım nerede benim? Güneşe bak. <laughs> Nasıl güneş?
Let's move. Enemy incoming. Hide these bushes.
Ölmedi. İşlemiyor mu sana? Bir bıçak atacağım sana. Bıçak nerede? Ta bıçak arkası önüne geçmiş de nasıl geç? Hayalet misin dostum? Hayalet galiba. Hayalet misin? Hayalet herhalde ya. Yürü git. Follow Neil diyor. Allah belanı versin.
Será mejor que los nuevos reclutas se acomoden.
Neil mısın nesin? Senin tipine başlayayım.
Algunos necesitan mejorar su actitud.
Tienes razón.
Bana bak.
Nosotros nos encargaremos de eso.
Bana bak.
Hey, hombre, ¿puedo preguntarte algo en serio?
Aa, adamlara bak. Bunlar adam.
¿Cuándo mataste a
Bunları, bunları vurursun.
Hace diez años, sacábamos merca del puerto y un pescador nos preguntó que qué hacíamos.
Senin elindeki daramalı. Şimdi daramalıyı alır bir yerine.
De la bolsa saqué la
They're gone. Proceed.
Yürü be.
matona y la tiré
Ne manyak adamsın ya. Benden çılgın çıktın sen.
Será mejor que los nuevos reclutas se acomoden. Algunos necesitan mejorar su actitud.
Kim ya?
Nosotros nos
Mermi de dönerek gidiyor. <laughs> Nasıl mermiyse.
Hey, hombre, ¿puedo preguntarte algo?
Epey sof.
¿Cuándo mataste?
Hoppa.
Hace diez años, sacábamos merca del puerto y un pescador nos preguntó que qué hacíamos.
Şimdi görünmek mi istiyorsun? Nasıl gidiyorsun lan sen?
We've got company. Tangos at twelve o'clock near the hut. Terminate.
Şunu vurayım ben. Bu ne oldu? A- ağzına önümden geçti ya. Aldım. Ben vurayım da. Yoksa olmaz. En sevdiğim kısmı da sana vurma, başka bir kısmı da yok. İyi. Allah belanı versin. Daradı adamların resmen. Saf saf daradı. Bak burada iki tane. Ağzına bağırışı buradan mı duyulur lan insanın?
Ya, dur lan dur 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 dur. Olduğun yere dur. Nerede adam? Tarıyor la. Nasıl tarıyor? Şeref. Ölmedin mi? Geberdi la. İyi geberdi.
Heading up to the L C. Move.
Hı, hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? G doğru lazy. Gidelim bakalım nereye gidiyorsak. Aa, motor geldi. No, biz miyiz o? Yok. Bizim elimizde sniper vardı.
Get him the fuck out of here! I'll cover your escape! Go!
Biz onu görmedik. Ne zaman geçmiş oraya?
Mother two, come in. This is Razor six four. O'Neill is seriously wounded and evac'd by Stingray.
Dur şu eve gireyim bakalım.
Awaiting further instructions. Over.
You must continue the mission on your own. I'll guide you through that camp. Be advised, this area is heavily guarded.
Nasıl ölüyor?
Move with caution.
Mal gibi ölüyor. Bir şey var mı burada? Böyle bilgisayar gibi bir şey oluyormuş da ona bakacağım. Böyle bir şey var mı? Cam var mı ya da? Cam var içeride bak onu. Cam mı var? Aa, bu cephane gibi. Bu mu daha iyi? Bakayım bir. Yok, ben öbürküsünü alacağım ya. Bu benim susturuculu. Şunu ben pot basayım da. Alayım sonra aldım. Sana beş tane alıyormuş. Bunu buradan aldık. C dört mü ne bu? Alsana bunu C dörtleri sen. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Almamış. Mal mal bekliyormuştu. Neyse hadi gidelim. C dört. Adam mı var? Bunlar kim ya? Sen ağzına sıçıveririz ya. İkisini de bacaktan vurduk galiba ama. Sesim az çıkıyor. Niyeyse sesim anlamıyorum. Sesim az çıkıyor ya. Sesimi yükseltmem lazım benim. Vol'u yükselteceğim, vol'u.
Razor six four, come in. I have new intel.
Kadın sus ya.
You might not have to break through the camp after all.
Anlamıyoruz oğlum. Ne, neyce konu İngilizce konuşuyorsun da.
The transport will be leaving the camp soon. If you can get there in time and hide in one of the trucks, it will take you near where Rodriguez is being held.
Dur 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 dur. Hadi git.
Got that. On my way.
Koş koş koş. Hoppa. Dur. Adam. Geber.
Aa, iki tane adam. Uf, buraya geliyor. Dur. Şunu al. Adamlar kaybolmuş. Ne ara nereye gittiniz ya? Al can. Canım full. Potu şeyim de full. Anam anam adam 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 adam. Neredeyiz? Ekerdiğimin adamı. Üf ya öf öf.
You must continue the mission on your own.
Kaçayım ben ya.
Be advised, this area is heavily guarded.
Amına koyayım seni.
Move with caution.
Üf. Hepinizin amına koyayım ya. Bir siktir olun gidin ya. Of of anam pot bas. Pot. Pot. Allah belanızı versin pot. Pot adamların dibinden geçiyor. Uf pota bas. Püh senin Allah belanı versin. Bura nere? Ha buradan mı?
Razor six four, come in. I have new intel. You might not have to break through the camp after all. A transport will be leaving the camp soon. If you can get there in time and hide in one of the trucks, it will take you near where Rodriguez is being held.
Allah belanı versin. on saat gebermedi ya.
Got that. On my way.
Şimdi daha mı hızlı koşuyor? Aynı ya. Şöyle adam geliyordu. Adamın bıçakla da öldürsem olur mu? Gitmiyor ki bıçak. İyi de iyi çekiyor bak bu. Beğendim bunun çekişini mekişini. Lan sen kimsin? Lan mal mal bakıyormuş dur lan. Ula sen kimsin da? Ula ula. Sen kimsin? Sen kendini ne sanıyorsun?
Hangi şerefsiz beni görmeye çalışıyor? Talimandaki şerefsiz. Nasıl görüyorsun? Otların arasındayım bir de düşün. Amık. Amık. Bağırma. Allah belanı versin. Püh. Püh.
Continue the mission on your own. Be advised, the area is heavily guarded.
Kaç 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 kaç. Kaçtım. Adam oradan nasıl kurtuldu ki?
Get to the lighthouse. It should be visible from where you are.
Ay Allah belanı versin ya. Of. Aman. Bir dakika geliyorum. Geldik. Ana annem yok, kardeşim anahtarı sordu da. Allah belanı. Nereden? Oraya sıkıyor, beni görüyor. Bak. Kelin kafaya. Ne yapalım lan? Bizim adamlar pek, pek akıllı bir şey değil yani. Bizim adam da malın önünde gideni. Ha, kim kim geldi de kim görüyor? Allah belanı versin ya. Neredesin oğlum? Beni görüyor, ben adamı göremiyorum. Nasıl bir halt? Anlamıyorum ki. Nasıl bir oyun ya? Ha, adam nerede? Adam ortalıkta yok. Adam ortalıkta yok. Beni görüyor. Taht tahtaların çitlerin arasından gördü ki buraya geldi ta. Nereye sıkıyor da beni bir tam bir şey oynayan böyle insanın canını sıkan. Oha amık ta aha amına. Ya nereye sıkıyor lan? O benim bana denk geliyor bu mermiler. Nasıl nasıl sıkıyor bu oyun, nasıl bir oyun ya? Adam havaya yan, yan tarafa sıkıyor, beni görüyor. Bana geliyor mermiler. Mermiler havan topu mermisini. Adamla mal gibi koşuyor. Adamda akıl yok. Adamlarda bir gram akıl olsa oraya sıkıyor mu? Nasıl denk geliyorsa anlamıyorum ya bu oyun. Gıcık orada bir şey vardı. Dur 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 dur. Allah belanı dur. Dur lan bir dur, yürü. Koşmasını beceremiyor bizim adamlar ya. Al şunları. İçeride bir şey var mı? Yok. Dur bilgisayar falan var mı diye bakayım oraya.
Aa bak bilgisayar böyle bir şeymiş. Bilgisayar varken niye bilgisayar oynamıyorsunuz değil mi? <laughs> Bilgisayar varken bilgisayar oynanır. Hoppa. Şaplak gitmiyor mu? Adam falan olur. Şimdi adamlarla uğraşacağız. Bir şeyler olur. Orada biri mi var? Birileri mi var? Ne var? Bakayım da. Yok ya, kimse de yok. Küçük yerde. Hı hı.
Alpha nine and Stingray found a trap.
Sonraki bölümü çekmeyeceğim.
O'Neill and Alpha nine squad has been wounded and was evacuated from the area.
İki bölüm zaten arda arda çektim. Bunda ne zaman çekerim bilmiyorum.
Sergeant Tyler Wells, codenamed Razor six.
Hadi ben gittim.